Bu somon tarifi her aşçıyı kıskandıracak. Somonu parçalara ayırın. Tuzla baharatlayın. Karabiber. Somon dilimlerini yuvarlayın, iple bağlayın. Tereyağını küp küp kesin. Tavada eritin. Somon rulolarını her iki tarafı da kızarana kadar her iki tarafı 5 dakika kızartın. Bir tabağa alın. 2 soğanı soyun. İnce şeritler halinde doğrayın ve tavada soteleyin. Mantarları ince dilimler halinde kesin ve tavaya koyun. Birkaç diş sarımsağı soyun. İnce doğrayın ve tavaya ekleyin. Bir kırmızı dolmalık biberi suyla yıkayın. İnce şeritler halinde kesin ve tavaya koyun. Karabiber ve tuzla baharatlayın. Ispanağı suda yıkayın. İyice kurutun ve tavaya ekleyin. Su dökün. İyice karıştırın. Tatlı krema dökün. Bir limonu ince dilimler halinde kesin. Tavaya birkaç dilim koyun. Somonu ekleyin. Kapak altında 10 dakika pişirin. Patateslerin kabuklarını soyun. Parçalara ayırın. Su dolu tencereye koyun. 15 dakika kaynatın. Küp küp kesilmiş tereyağı ekleyin. Süt dökün. Karabiber ve tuzla baharatlayın. Patatesleri püre haline getirin. Bu beyaz soslu somon ruloları sebzeler ve mantarlarla birlikte kolayca hazırlanır ve her seferinde sulu ve aromatik olur.